Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda parasını vererek satın aldığımız Xiaomi Vacuum S20 Plus robot süpürgeden bahsedeceğim sizlere. Niye bu detayı veriyorum? Çünkü bunun bir işbirliği videosunu olmadığını baştan söylemek istedim. Robot süpürgelerle ilgili şimdiye kadar fazla bir tecrübem olmadı açıkçası. Daha doğrusu bildiğiniz gibi farklı alanlarda içerikler hazırlıyorum. <laughs> Ancak eşimin eve bir tane alsana söylenmelerinden sonra yeni çıkan bu robot süpürgeyi aldım ve birkaç noktayı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Piyasada oldukça iddialı 2-3 marka daha var. Bunları da görüyorsunuzdur. Ancak Xiaomi'yi cep telefonu ve diğer ürünlerinden de bildiğim için bu markayı tercih ettim. S20 Plus ise yeni bir model olduğundan özelliklerine bakınca daha çok ilgimi çekti. Evimiz çok büyük olmadığı için toz toplama ünitesi olmayan bir modeli tercih ettim. Ama belki öncesinde neden bir robot süpürgeye ihtiyacımız olduğunu anlatmalıyım. Yani esasında bana soracak olursanız yani böyle bir ihtiyaç yok ama <laughs> beyaz yaka çalışanlar arasında bir moda sanırım bu robot süpürge olmazsa olmuyor. Şaka bir yana işin özeti haftada birkaç gün evin içinde gezinsin, işte saç, kıl, toz falan, kırıntı vesaire temizlesin diye aldık. Evde evcil bir hayvanımız yok. Yani kedisi falan olanlar için özellikle daha fazla ihtiyaç olabilir. Kısaca Xiaomi S20 Plus modelinden şimdi biraz daha detaylı bahsetmek istiyorum. Bu model kağıtta yazılana göre 6000 Pascal yüksek emiş gücüne ve 5200 miliamperlik pil büyüklüğüne sahip. Alacağınız bir robot süpürgede bu iki özellik önemli detaylar. Söylenilen o ki 170 dakikaya kadar kesintisiz temizlik yapabiliyor bu robot süpürge. Bizim ev az önce söylediğim gibi yani çok büyük olmayınca bu kadar süre hiçbir zaman çalışmadı. Bence eviniz aşırı büyük değilse tek seferde bu robot süpürge tüm temizliği tamamlayabilir. Bir diğer önemli nokta toz toplama haznesi tabii ki. Bu modelin toz haznesi çok büyük değil. Yani dolduğunda size uyarı verip boşaltmanızı isteyebiliyor. Hatta yani bir süre temizlik yaptıktan sonra manuel olarak da kendiniz açıp zaten boşaltabilirsiniz bunu. Bu modelde akıllı halı algılama ve paspas pedi yükseltme özelliği bulunuyor. Böylece halı veya benzeri yerlerden geçerken paspasları yukarı kaldırabiliyor. İlk aldığınızda kurulum için Mi Home uygulamasını indirip ayarlamaları yapmanız gerekiyor. İlk haritalamayı kısa bir sürede yapabiliyor bu model. Daha sonrasında odaları veya girmesini istemediğiniz bölümleri, işte ayrı bölümleri dediğim gibi seçebiliyorsunuz ve robot süpürgeyi bazı yerlerde engelleyebiliyorsunuz. 360 derece lazer navigasyonu, önde ve yanda algılama sensörleri bulunuyor. Eşyalara sürekli çarpma yapmıyor, bunu söylemeliyim. Bu model süpürmenin dışında çift döner paspasla ıslak temizlik de yapabiliyor. Paspaslama özelliğini sürekli kullanmayı düşünmüyorum. Belki koridorlarda falan hani halıları falan kaldırdığımız zaman seramik yüzeylere Seramik yüzeyler için daha fazla gerekebilir tabi. Ancak sizin evinizde seramik veya sert yüzeyli alanlar fazlaysa oraların temizliği için bu paspaslama özelliğini kullanmakta fayda olabilir. Evinizin yerleşimi, halı durumu ve diğer yüzey özelliklerine göre bir sıralama yapmanız gerekebiliyor. Örneğin bütün evi süpürüp paspaslanacak yerleri en sona bırakabilirsiniz. Paspaslama bittikten sonra cırt cırtlı bezleri çıkarıp yıkayıp kurutmanız gerekiyor tabii ki. Temizlik bittikten sonra makine üzerinde bırakırsanız bu paspasları, özellikle ıslak paspasları yüzeyde iz bırakabilir ve tabii ki koku da yapabilir. Paspas ve süpürme için 4 temizlik modu bulunuyor bu modelde. Emiş gücü için de 4 farklı ayar seçilebiliyor. En yüksek emiş gücü turbo olarak ayarlanabiliyor. Ancak bu durumda pil daha hızlı tükeniyor tabii ki. Ben süpürme modunu standart veya güçlü olarak ayarlamanızı önerebilirim. Paspaslama yaparken de su çıkışı için 3 farklı seviye bulunuyor. Yani çok ıslak temizlik de yapabilirsiniz ya da çok az ıslaklıkla da yine paspaslama özelliğini kullanabilirsiniz. Tüm bu ayarlar her oda veya belirlediğiniz mekan için ayrı ayrı seçilebiliyor. Yani oturma odasını en yüksek güçte süpürtebilir. Antrede sadece paspas yaptırıp oda için önce süpürme ardından da paspaslama yaptırabilirsiniz. Bunların hepsini menüden uygulamada detaylı olarak ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz siz evde yokken planlanmış temizlik özellikleri ekleyebilirsiniz. Örneğin her gün belli bir alanı otomatik temizletebilirsiniz. Yani mutlaka evde olmanız gerekmiyor. Halı tanıma sensörleri sayesinde tercihlerinizi yapılandırmak da mümkün. İsterseniz halıdan kaçınma ya da halıdan geçerken süpürge ve paspaslama yapmamasını isteyebilirsiniz. Halı olayı önemli tabii. Yani kalın halılar çok sorun olmuyor. Ancak püsküllü halılarınız varsa işte onlara takılabiliyor süpürge, püspüslere takılabiliyor ve robot süpürgenin gitmesini engelliyor bu durumda. Esasında bir robot süpürge için ortada duran işte kablolar, terlikler, oyuncaklar falan hep problem tabii. Kısaca robot süpürgeyle temizlik yapmadan önce ortalığı toparlamakta fayda var. Özellikle dediğim gibi yani işte kablolar falan bir takım cisimler takılabiliyor robot süpürgeye. Bu süpürgenin yüksekliği yaklaşık 9 santim. Bu yüzden koltuk ve dolapların altına da rahatça girebiliyor. Ana ünitenin ağırlığı 3,8 kilogram. Şarj standını yerleştirdikten sonra etrafında ortalama bir 40-50 santimlik boşluk bırakmanız isteniyor. Cihazı ben beyaz renkli tercih ettim. Çünkü üzeri ya her zaman tozlu gibi gözüküyor. Beyaz olduğu için bu da çok belli olmuyor. Yani çoğunlukla her temizlikten sonra toz haznesini boşaltmak gerekiyor diyebilirim. Hatta bu kadar toz nereden çıktı diye düşünmüyor değilim. Yani altındaki Ana ve yan fırçaya da işte uzun saçlar takıldığı zaman dolanmış oluyor ve öylece kalıyor tabii. Böyle olunca da işte temizliği zorlaştırıyor falan. Yine birkaç temizlikten sonra doğal olarak onları da temizlemek gerekiyor. Paspasları kullanmadığınız zaman takmanıza gerek yok. Sadece kullanacağınız zaman takıp zaten sonrasında çıkarmanız lazım. Bu arada henüz gerekmediği için almadım. Ancak fırça, filtre ve diğer yan ürünler Xiaomi markası için bir sorun olmuyor. Yani piyasada bulunabilir diye biliyorum. Özetleyecek olursak S20 Plus kullanımı kolay, her oda için ayrı bir temizlik planı çıkarabileceğiniz çift döner paspasa sahip, güçlü emiş gücü olan, uzun bir pil ömrüne sahip, nispeten uygun fiyatlı bir robot süpürge olmuş. Şimdilik birkaç haftalık, hatta yani birkaç haftadan da fazla oldu kullanım tecrübelerim bu şekilde. Ya bakalım uzun kullanım sonrasında neler söyleyebileceğiz. Yani bir yıl sonra işte pil ömründe ya da işte emiş gücünde ne gibi değişiklikler olacak? Belki onları da yine bir video çeker anlatırım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.